Hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir şerbetli tatlı tarifi veriyorum. Yapımı çok basit. Yarım saatte bir tepsi tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz sizleri bekletmeden yapılışına geçeyim. Bu arada şekli istiridye benzediği için adını istiridye tatlısı koydum. Hemen yapılışına geçiyorum sizleri bekletmeden. Beğeni ve yorumlarınızı bu arada bekliyorum. İlk olarak şerbeti hazırlamakla başlayalım. Kaynatma tenceresinin içerisine 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı toz şekeri alalım. Bir dilim limonu üzerine sıkalım, kabuğu ile birlikte içerisine atalım. Fokurdayıncaya kadar karıştıralım. Fokurdamaya başladıktan sonra harlı ateşte 8-9 dakika kaynatalım. Kıvamlı bir şerbet hazırlayalım mümkünse. Benim ocağımda 8-9 dakika kıvamlı bir şerbet için yeterli bir süre. Sizler ocağınızın ateşine göre süreyi belirleyebilirsiniz. Kıvamlı bir şerbet hazırladıktan sonra kenara ılımaya bırakalım ve hamurun yapılışına başlayalım. 70 gram oda ısısında yumuşamış tereyağını karıştırma kabına alalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde tahin. Benim kullandığım tahin orta kıvamda bir tahindi. Daha koyu kıvamlı tahinler de var veya daha seyrek tahinler de var. Yani kıvamı seyreltilmiş tahinler de var. Ona göre un miktarı değişebilir. Baştan söyleyeyim. Yarım çay bardağından daha fazla olacak şekilde de süt ekledim. 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı böyle tepeli olacak şekilde de fındık ekliyorum. Fındığı da robottan geçirdim. Böyle un haline getirdim. Mümkünse sizler de bu şekilde kullanın. Fındık yerine ceviz ya da fıstık da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa onu değerlendirebilirsiniz. Güzelce robottan geçirip un haline getirelim ve ekleyelim. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ekledikten sonra şöyle güzelce karıştıralım sıvı malzemeleri. Daha sonra ununu ekleyelim. Bu tarif için yanıma 2,5 su bardağı un almıştım ve tamamını kullandım. Sizlerin kullanacağı unun markasına ve kalitesine göre un miktarı değişebilir. Hatta video içerisinde söylediğim gibi tahinin kıvamı da un miktarını değiştirebilir. Lütfen son yarım bardak ununuzu dikkatli bir şekilde ekleyin. Daha fazla ya da daha az eklemeniz gerekebilir. Hamurun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Ne çok sert ne de çok yumuşak olmasın. Sert olursa şerbeti çekmekte zorlanabilir. Yumuşak olursa da pişerken yayılabilir. Şöyle hamuru hazırladıktan sonra hiç bekletmeden hemen şekil vermeye geçelim. Şöyle cevizden daha büyük parçalar olacak şekilde koparalım. Elimizde yuvarlayalım ve pürüzsüz bezeler elde edelim. Benim hamurumdan toplamda 30-35 tane yaklaşık olarak tatlı çıkmış oldu. İsterseniz bir tık daha büyük de ya da daha küçük de yapabilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Ayrıca beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir emoji olsa, bir kalp, bir çiçek, bir böcek ya da içinizden gelen güzel duygularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Tarifle ilgili merak ettiklerinizi de yazabilirsiniz. Ben gördükçe mutlaka dönüş yapıyorum. Bezeleri yaptıktan sonra hiç bekletmeden hemen şeklini verelim. Videoda gördüğünüz gibi bezeyi yuvarladıktan sonra güzelce pürüzsüz hale getirdikten sonra avucumla biraz bastırıyorum. Çok fazla inceltmeyelim. Daha sonra bardağın ağzıyla videodaki gibi bastırıp şekil verelim. İstiridye şeklini verelim. Hafif yamuk bir şekilde bastırdığım için tam istiridye şeklini aldı. Köşesinden de şöyle bir sıkalım. Şeklini tamamladıktan sonra yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirelim. Son bir tane daha göstereyim sizlere. Şöyle daha net bir şekilde göstereyim başka bir açıdan. Kafanızda soru işareti kalmasın. Aralıklı bir şekilde tepsiye yerleştirelim. Bu arada ben fırınımı 170 dereceye ayarladım. Fanlı ayarda çalıştırdım. Şu anda ısınıyor. Isınmış olan 170 derecelik fırında yaklaşık 30 dakika pişirelim. Böyle pembe bir renk alıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Benim fırınımda 30 dakika yeterli oldu. Gayet güzel görünüyorlar. Altına yağlı kağıt koyduğumuz için böyle şerbetiyle buluşturmayalım. Tepsinin üzerine pişen tatlıları koyalım tekrar sırasıyla. Daha sonra ılınmış olan şerbeti ılık tatlıya dökelim. Şerbetini döktükten sonra en az 3 saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Benim zamanım yoktu. Ben sadece 1 saat dinlendirdim. Yine de şerbetini çok güzel çekmişti. Mümkünse bu tatlıyı akşamdan hazırlayın, şerbetleyin, ertesi güne servis yapın. Çok daha güzel lokum gibi bir tatlı olacaktır. Ben sadece 1 saat dinlendirdikten sonra sizlere kıvamını gösteriyorum. Zamanım olmadığı için çekimi yetiştirebilmek için 1 saat dinlendirdim ve sizlere 1 saat sonraki halini gösteriyorum. Yine de çok güzel çekmiş şerbetini. Hem şekli çok güzel hem de görüntüsü hem tadı, lezzeti inanılmaz güzel. Fındıklar çok yakışmıştı. İsterseniz tabii ceviz de kullanabilirsiniz. Video içerisinde belirtmiştim. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. İnşallah faydalı bir video olmuştur ve inşallah tarifimi dener, sonuçtan da memnun kalırsınız. Sizlere tatlının dokusunu da gösterdikten sonra videomu bitireceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.